Good morning. Yes, sir.
Sayın basın mensupları ve kıymetli misafirler, değerli mevkidaşım ve kıymetli dostum Birleşik Krallık Savunma Bakanı Sayın John Healey'i ülkemizde ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Türkiye ve İngiltere arasında köklü tarihi bağlar ve güçlü ilişkiler bulunmaktadır. Bu bağların bir tezahürü olarak ikili ilişkilerimizi daha da geliştirmeyi amaçlıyoruz. Bugün de İDEF 2025 17. Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı vesilesiyle bir araya geldiğimiz Sayın Bakan ile verimli ve yapıcı istişarelerde bulunduk. Ülkelerimiz arasındaki stratejik ortaklığı teyit ettiğimiz görüşmede, NATO dahil olmak üzere uzun süredir devam eden savunma işbirliğimizin savunma sanayi ve güvenlik alanındaki artan bağlarımızın önemini vurguladık. Aynı şekilde ortak caydırıcılığımızı desteklemek amacıyla stratejik ortaklığımızı derinleştirme taahhüdünde bulunduk. Öte yandan ele aldığımız önemli bir başlık da Eurofighter Typhoon uçaklarına ilişkindir. Ülkemizin Eurofighter Typhoon kullanıcısı olarak kabul edilmesinin, NATO'nun kilit müttefikleri olan ülkelerimizin dostluk bağlarımızı daha da güçlendireceğini, ülkemizin hava kabiliyetlerinin artırılması ile NATO'nun da hava gücünün artmış olacağını, yeteneklerimizle ilgili işbirliğini güçlendireceğini ve iki ülkenin savunma sanayilerini dünya çapında lider ekipmanların karşılıklı alımı yoluyla destekleyecek yeni bir dönemin başlangıcı olacağına inanıyorum. Bu kapsamda kıymetli mevkidaşımla imzaladığımız mutabakat zaptı bizleri Eurofighter Typhoon konusunda tam kapsamlı bir anlaşmaya bir adım daha yaklaştırmaktadır. Ülkemizin Eurofighter Typhoon topluluğuna katılımı yönünde atılan bu olumlu adımı memnuniyetle karşılıyor. Gerekli düzenlemelerin en kısa sürede sonuçlandırılması yönündeki ortak kararlılığımızı bir kez daha ifade etmek istiyorum. Bu vesileyle Sayın Bakan'a teşekkür ediyor. Birleşik Krallık halkına da selamlarımı iletiyorum. Teşekkür ederim.